Arkadaşlar merhaba. Ne dersiniz? Sadece birkaç dakika içinde 1 doları birkaç bin dolara çevirebilir miyiz? Bence kulağa iddialı geliyor, değil mi? Evet ama inanın bana ticaret tam da kendine ve yeteneklerine güvenenler içindir. Hadi bunu test edelim. Benim adım Aydın. Profesyonel bir trader'ım ve 3 yıllık bir deneyimim var. Sürekli yüksek sonuçlar elde ediyorum. Hayatın tadını çıkarıyorum ve neredeyse istediğim her şeye sahip olabiliyorum. Stratejilerim karmaşık hale getirmiyorum. Yeni başlayanların bile anlayabileceği basit yöntemler kullanmaya çalışıyorum. Ve bunları sık sık Telegram kanalımdaki takipçilerimle paylaşıyorum. Bu arada siz de gerçek zamanlı trade seanslarımıza katılabilirsiniz. Tüm bilgiler bu videonun altında bulunuyor. Şimdi biz de stratejimize geçelim. Bugün size iyi bir indikatör kombinasyonu ile nasıl bir strateji yapacağımızı göstereceğim. Sadece 1 dolar ile depozitomuzu nasıl artıracağımızı adım adım öğreneceğiz. Size yeni başlayanların bile minimum miktarda sonuç verebileceğini göstereceğim. Bence bu strateji oldukça benzersiz ve ticarete yeni başlayan biri herhangi bir miktarla, yani sadece 1 dolarla bile başlayabilir. Şimdi depozitomuzu artırmamıza yardımcı olacak indikatörlerimizi oluşturalım. Tüm indikatörler bu buton altında yer alıyor. Bugün Donchian göstergesini, fraktal ve RSI göstergelerini kullanacağız. Para yatırmamızı ya hızlandırmaya yardımcı olacak iyi bir kombinasyon oluşturduk ve trading'e başlayabiliriz. Uygun bir döviz çifti bulalım. Bu indikatörlerin ayarlarını iyi çalıştıkları için standart olarak bırakacağız. AUD/CAD döviz çiftinde aşağı yönlü bir hareket açıyoruz. Çünkü fiyat hızlı düşüşe geçmiş durumda. Süper. İlk karımızı alıyoruz. Bakiyemizde neredeyse 3 dolar var. Harika bir sonuç ve bu durumu şimdi daha yakından inceleyelim. Burada fiyatın Donchian indikatörünün üst sınırından aşağı yönlü hareket ettiğini fark edebiliriz. Ayrıca fraktal indikatörünü de kullandık. Bu indikatörde yeşil ve kırmızı oklar var. Yeşil ok oluştuğunda fiyatın tersine döndüğünü görüyoruz. Her şey oldukça basit. Yatırım miktarımızı artırıyoruz ve uygun fırsatlar aramaya devam ediyoruz. AUD CHF döviz çiftinde de aşağı yönlü bir işlem açıyoruz. Çünkü burada da benzer bir durum var. Süper. Her zamanki gibi başarılı bir işlem yaptık ve bakiyemizde artık 4 dolardan fazla var. Bence başlangıç için harika bir sonuç. Ancak burada sadece indikatörleri değil, teknik analize de dayanarak işlem yaptık. Burada ne fark edebiliriz? Düşüş trendi olduğunu görüyoruz. Bu nedenle aynı yönde bir işlem açtık ve kazandık.
Fraktal ve Donchian indikatörlerinden de doğrulama aldık. Ayrıca fiyat hızla aşırı satım bölgesine yaklaştığı için yatırım miktarımızı artırıyoruz ve uygun fırsatlar aramaya devam ediyoruz. Fiyatımızın ne kadar hızlı düştüğüne bakın. Biz de aynı yönde açılıyoruz. Bu durumda anlaşmamızın nasıl sonuçlandığını görelim. Bugün çok formdayım arkadaşlar. Bu trading harikaydı ve şimdiden hesapta 8 dolardan fazla var. Grafikte yavaş bir hareket gözlemledik. Bu da zirvenin oluştuğunu ve trendin kademeli olarak aşağıya doğru gittiğini gösteriyordu. Bence muhteşem bir sonuç. İşlem miktarımızı artırıyoruz ve devam ediyoruz. Bu döviz çiftinde harika bir fırsat yakaladım ve güçlü bir ayı baskısından sonra yukarı yönlü bir işlem açıp bir sıçrama bekliyoruz. Ayrıca RSI indikatöründe de çizgi yukarı yöneliyor. Evet arkadaşlar, gerçekten de fiyat destek seviyesinden direnç seviyesine doğru ilerledi. Sadece indikatörlerden gelen yukarı yönlü sinyallere dayanarak değil, aynı zamanda fiyat hareketlerine bakarak da işlem açtık. Bu nedenle başka kar daha elde ettik ve bakiyemiz şu an 15 dolar oldu. Döviz çiftimizi ve işlem miktarımızı değiştiriyoruz ve bu tür durumları grafikte nasıl göreceğinizi ve tanıyacağınızı Telegram kanalımda öğretiyorum. Ne kadar çok çalışırsanız grafiği o kadar iyi analiz edersiniz. Şimdi AUD NZD döviz çiftine bakalım. Tüm bakiyemle aşağı yönlü işlem açıyorum. Burada bunlar ikinci kez direnç seviyesini geçmeye çalıştı ama başaramadılar. Bu da bize bir avantaj sağladı. Evet arkadaşlar, yine hedefi tam 12'den vurduk ve gerçekten fiyat aşağıya doğru ilerledi. Daha önce tahmin ettiğimiz gibi. Şu an bakiyemiz neredeyse 30 dolar oldu. Burada fraktal indikatörüne de dikkat çekmek istiyorum. 3 indikatörün mükemmel bir kombinasyonu grafiği analiz etmemize ve kazanç elde etmemize yardımcı oluyor. İşlem miktarımızı değiştirdik ve diğer döviz çiftlerine bakıyoruz. Burada fiyat Donchian indikatörünün üst sınırına ulaştı ve geri dönmeye başladı. Bu yüzden aşağı yönlü bir işlem açıyoruz. Trading bir sprint değil, bir maratondur. Burada kimsenin ilk sırada olup olmadığınız önemli değil. En önemli şey sonuna kadar dayanmak ve pes etmemektir. Bu yolda size benim Telegram topluluğum yardımcı olacaktır. Orada her gün faydalı gönderiler paylaşıyorum ve yeni başlayanlarla sürekli iletişimde kalıyorum. Dahası tüm takipçilerim için ücretsiz trade seansları düzenliyorum. Onlar sadece benim hamlelerimi kopyalıyor ve Sonuç alıyorlar. <laughs> Bence harika, değil mi? Ben de öyle düşünüyorum. Şimdi açıklamadaki linke tıklayarak kendiniz deneyebilirsiniz. Ben de stratejimize geri dönüyorum. Başardık arkadaşlar. İşlem giriş noktasına yakın kapandı. Bu da durgun piyasada ticaret yaparken bir risk oluşturur. Ancak yine de en üst sıradayım. Neden? Çünkü en karlı trading yöntemini uyguluyorum. Burada fiyat gerçekten Donchian indikatörünün üst sınırından aşağı doğru indi ve bu yüzden biz de kazanç elde ettik. Önemli olan şeylerden biri de mum dönüş formasyonlarına dikkat etmektir. Çünkü bunlar da fiyatın dönüş yapacağına dair bize bazı sinyaller verir. İşlem miktarımızı değiştirdik ve yeni fırsatlar aramaya devam ediyoruz. AUD CHF döviz çiftinde benzer bir durum var ama ters yönde. Bakın fiyat Donchian indikatörünün alt sınırına ulaştı ve geri dönmeye başladı. Ayrıca RSI indikatörüne de dikkat etmenize gerekiyor. Harika bir sonuç. Bir kez daha süper bir başarı elde ettik ve artık bakiyemiz 100 dolardan fazla. Bence bu sadece 1 dolar ile başladığımızı göz önüne alırsak çok mükemmel bir sonuç. Ayrıca fraktal göstergemizde bir ok işareti de oluştu. Şimdi fiyatın tüm dönüş noktalarını birleştirerek bir destek seviyesi elde edeceğimizi göstermek istiyorum. Bu seviyeden fiyat yukarı doğru hareket etti. RSI göstergemize baktığımızda çizgi hızla yukarı çıkıyor. Şimdi uygun fırsatlar aramaya devam ediyoruz. Bu döviz çifti için minimum düğmesine basıyorum. Aktif durumun şu anda düzelmesini umuyorum ve alıcıların direnç seviyesini aşamayacaklarını düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu işlem yine güvenle kapandı. 200 dolardan fazla kar elde ettik ve yatırım miktarımızı artırıp uygun döviz çiftleri aramaya devam ediyoruz. Fiyat gerçekten de Donchian göstergesinin üst sınırından aşağı doğru hareket etti. AUD USD döviz çiftine dikkat edin arkadaşlar. Burada yukarı yönlü bir işlem açacağız. Burada yine temel olarak teknik analize dayanıyoruz. İşlem kendini gerçekleştirdikten sonra neden yukarı açılacağımızı açıklayacağım. Her zamanki gibi işlemimizi başarıyla kapattık. Fiyatımız yukarı yönlü hareket etti ve bunun nedeni burada iyi bir destek seviyemizin olması ve fiyatın yukarı doğru hareket etmesidir. Yani bu durumda bir yükseliş trendimiz var. Her şey oldukça basit. İşlem miktarımızı artırıyoruz ve uygun fırsatlar aramaya devam ediyoruz. Bu durumda yine yukarı yönlü işlem açıyorum. Burada tüm göstergeler tahminimi doğruluyor ve işlemin kendini gerçekleştirmesini beklerim.
Evet arkadaşlar, her zamanki gibi yine hedefi 12'den vurduk. İşlemimizi başarılı bir şekilde karla kapattık. Fiyatımız ihtiyaç duyulan yönde, yani aşağıya doğru hareket etti. Küçük bir düzeltme hareketi aldık ve kar elde ettik. İşlemimiz giriş noktasına yakın kapandı ama yine de en karlı ticaret türü çalıştığım için yine önde çıktım. Artık bakiyemizde neredeyse 3000 dolardan fazla var. Arkadaşlar bakın, bence bu harika bir sonuç. Bu döviz çiftinde mükemmel bir durum gördüm ve buraya bir terfi için açılacağım şimdi. Ve nasıl performans gösterdiğini birlikte görelim. Evet arkadaşlar, bugün <laughs> gerçekten çok iyi gidiyorum. Bakın fiyat gerçekten doğru yönde, yukarı doğru hareket ediyor. Her zamanki gibi bir kez daha karımızı alıyoruz ve yatırım miktarımızı artırıyoruz. Bu arada ben yakın bir zamanda piyasa senaryosunu Telegram takipçilerimle tartıştım ve onlar piyasanın direnç ve destek seviyelerine nasıl yakın davrandığını takip etmeleri gerektiğini biliyorlar. Bu durumda bu gösterge kombinasyonundan elde ettiğim tüm kanıtlara sahip olduğumuz için fiyatımızın düşeceğini varsayıyorum. Bu nedenle bu durumda aşağı iniyoruz. Evet arkadaşlar, yine hedefi 12'den vurduk. Her zamanki gibi. İşlemimiz başarılı bir şekilde karla kapandı. Fiyatımız ihtiyaç duyulan yönde, yani aşağıya doğru hareket etti. Küçük bir düzeltme hareketi aldık ve yine kar elde ettik. İşlemimiz giriş noktasına yakın kapandı ama yine de en karlı ticaret türüyle çalıştığım için önde çıktım. Artık bakiyemizde neredeyse 3000 dolar var. Arkadaşlar bakın, bu harika bir sonuç. Ayrıca tüm göstergelerimizin aşağı yönlü işlem açma onayı verdiğini de görebiliriz. Her şey oldukça basit. Bu stratejinin çok kolay ve karlı olduğunu düşünüyorum. Bugün 3 göstergenin harika bir kombinasyonunu kullandık. Bu video gerçekten minimum bir miktarla bile nasıl yüksek sonuçlar elde edebileceğimizi gösteriyor. Ama yani genel olarak bugün videoyu bu noktada bitirebiliriz. 2700 dolar takım. Yani sadece 1 dolarla başladığımızı düşünürsek bence bu mükemmel bir sonuç. Siz de profesyonel bir trader gibi ticaret yapmak istiyorsanız bilginizi geliştirmelisiniz. Ticaret topluluğunda bunun için gerekli olan tüm materyallere ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz. Bu şanslardan biri olmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey bu videonun altındaki bağlantıya tıklayarak bota geçmek. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.